Emek vermekti meslek liseli olmak. Alın terini dökmekti. Karşılaştığı zorluklara göğüs germekti ve yine de gülümsemekti hayata. Hayalleri için çok çalışmaktı meslek liseli olmak. Veda etmekti sevdiklerine. İşte bu duygu ve düşünceyle biz, güzel ülkemizin donanma ilçesi Gölcük'te ne istediğini bilen, araştırmacı, ülkesini, insanları ve mesleğini seven, kendisiyle barışık, tutarlı ve yeterli, dilini çok iyi kullanan, öğrenmeyi seven, paylaşımcı ve hoşgörülü, sanatı, sanatkarı ve sanatçıyı seven, üretimde ve teknolojide sürekli gelişmeyi rehber edinen, gerçek disiplin duygusuna sahip insanları yetiştirmek için varız. Bilgisayarın insan hayatına girişinden bu yana, dünyada ve ülkemizde bilişim sektörü hızla gelişmekte, her alanda kullanılmaktadır. Okulumuzda yenilikçi yaklaşımlarla yazılım, tasarım ve ağ teknolojileri kullanılmakta ve ülke ekonomisine katkıda bulunulmaktadır. Gelişen ve değişen dünya ticaretinin %84'ü denizcilik yoluyla yani gemilerle yapılmaktadır. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemiz de bu alanda sürekli gelişmektedir. Bilgili, donanımlı kaptan ve makinist olarak yetiştirilen okulumuz denizcilik öğrencileri, sektörel tecrübeye sahip öğretmenlerin verdiği eğitimler sonucu aldıkları ehliyetle dünyanın bütün denizlerinde ve şirketlerinde çalışabilmektedirler. Teknolojide ve her alanda kullanılan elektrik elektronik sektörü hızla gelişmekte ve teknolojinin gelişmesinde büyük önem taşımaktadır. Bu alanda eğitim ve öğretim gören öğrencilerimiz, bina içi ve dışı elektrik tesisatının kurulumu ve bakımını, elektronik cihazların bakım ve kontrollerini yapabilecek yeterliliğe sahip olacak şekilde yetiştirilmektedir.
Elektrik elektronik teknolojileri günümüzde her alana girmiş, hayatımızı kolaylaştıran uygulamalar olan en önemli teknolojilerden bir tanesidir.
Gemi yapımı sanayisi birçok yan sanayiyle bağlantılı, farklı sanayi ürünlerinin birleşimini içeren, ülkenin savunma ihtiyaçlarına katkıda bulunan önemli bir sektördür. Yat tasarımı, donanımı, üretim ve planlamasında iş bulma olanağı oldukça fazla olup, resmi ve serbest bölge tersanelerinde çalışabilmektedirler.
Endüstri 4.0 ve diğer teknolojilerin hayatımıza girmesiyle iş gücü kurumlara sağlayacağı üretkenlik, üretimde kol gücünün beyin gücüne dönüşümü ve iş gücü profilindeki dönüşüm için eğitim sürecinde makine alanı büyük rol oynamaktadır. Metal sanayi küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu nedenle amacımız, gelişmekte olan ülkemize sektörün ihtiyaçlarını karşılayabilecek, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmektir. İç mekan mobilyalarını tasarlayıp çizen, çizdiği proje resmine göre maliyet çıkaran ve bilgisayar çizim programlarına hakim kişilerin yetiştirildiği sanatsal mesleki bir alandır. Türkiye'de bu sektör hızla gelişmekte ve büyümektedir. Her geçen yıl bu alanlarda ciddi miktarda elemana ihtiyaç duyulmaktadır.
Bölümümü çok seviyorum. Derslerimiz çok zevkli ve verimli geçiyor.
Ayrıca örgün eğitime ara vermiş olan bireylerin mesleki açık öğretimden eğitimlerini tamamlayabilmeleri için yüz yüze eğitim alabilecekleri açık öğretim lisemizde bulunmaktadır. Okulumuz birçok yurt içi ve yurt dışı Avrupa Birliği projelerine katılmış, öğretmen ve öğrenciler sosyal, kültürel ve eğitim faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Ayrıca birçok yarışmada birincilik elde edip çeşitli ödüller kazanılmıştır.
Proje yarışmasında birinci olan okulumuz Gölcük Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Öğrencilerimiz mesleki ve akademik gelişimlerinin yanında birçok sportif faaliyetler içerisinde bulunarak bedensel anlamda da gelişmektedir. Okulumuz birçok sportif faaliyette Türkiye genelinde birincilikler kazanmıştır. Öğretmen ve öğrencilerimiz bu faaliyetlere birlikte katılarak öğrencilerimize birlik ve beraberlik duygusu aşılanmaktadır.
İleride büyük imzalar atmak istiyorsan teknolojiyi kullan ve hayal gücünü genişlet.
Gölcük Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hayata hazırlar.